Bu kalıyor başka bir bok kalmıyor. Acaba neyse.
Abicim gezmek.
Yarın gebereceğim. <laughs> Gezecek olacağım da paranı da mesela hesabını tutacağım. Sana da yolu tozmak değil ama maksat iksin bir yere
Gezme benziyor hocam içeride biraz şeyi
diyesin, görüyorsun çeşit yerde diyorlar. Ne diyorlar? Çok gezen çok biliyor.
öyle.
Çok okuyan kafayı üşütüyor. <laughs> Başka bir şey yapmıyor.
Cesur'un yanında bir hastaneye gidiyor agam oraya. Bu hastane kabis.
dört yüz metre sonra sağa dönün, Straße, sonra sağa dönün.
Bir deli yanına girmiş oraya. Matematik matematik konuşarmış agam ikide bir. <laughs> Ama git demiş ona gitti.
<laughs> Ben dışarı yaptıysam tamam da videolar çekeceğim gerekiyor.
O ondan to şeyler doğasından çıktı.
Hmm.
Ben de bileceğim.
Sağa dönün, sonra sağa dönün.
Yani çür şey varsa gösterme. Bu da Volkswagen şeyi.
Bir arabalara bakacağız da şimdi.
Bu da karşıda.
Nasıl iyi.
Sağa dönün, Simonsstraße.
Zıpı zıpı şey. <laughs> O bilen niye bir şey. Volkswagenler. Zıpı zıpı Straße gibi.
Bu bir arabalar var ha. Ben bir araba aldım diyemem ama sen ailene gelsen.
<laughs> Otomatik olsa ben bunu hiç sıkıntı değil otomatik.
İki, iki üç cümle buraya.
Ama bunun şeyi prosto şeyini alışan lazım, mantığını çözeceğim. Bu mantığı şey yapacağım.
İyi.
Kasaba işlerinde para sonra töre.
Biliyor Alışıyorsun ben.
Bir iki üç.
Ben de Listovka hiç okumadan aldım. Okudum da baştan kopardı.
O
Diyemezsen o da sekiz on hızla önemli. Geri kalanı küf.
faydasız.
Faydasız.
O sağlam bir okuyan lazım stokları. Ben şimdi
O da sekiz on hıznak lazım sana. Başka bir bok lazım.
ezberleyesin stokları lazım mesela. Bir konum var yakalayayım da. Elektrik elektrik. Dümdüz tabiri dayı.
Hmm. Bakayım bir duvarda.
Bu nasıl?
Köpeği.
He?
Allah köpeği. Te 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 te.
İki şey onun adı o kuvvet şey nasıl? Yatılma bir şey mi? Onlar daha çok şeyde bu polisler kullanıyor. Uyuşturucu.
Bir sarı bir şey görüyorum.
Zaten yani Emniyet o saftan solda.
Olacak.
Bu yoldan tuvalet.
Hmm.
<clears throat>
üç yüz metre sonra hedefinize ulaştınız, sağınızda.
Sağımızda solumuzda sağ solumuzda. Ha ya solda kalıyor.
Bakalım.
Sonra bir iki tur var mı?
İyi ya sartır bak ya.
Ha tek en kalır.
Doğru çıkacak.
Bu şeyde bu da yıkayı. Lazerim.
Hedefinize ulaştınız. Kırmızı çizgisi ile
Ulaştı da da kaptı. Sen çak oraya. İndiren çakarsın görüşürken. Kendini çak.
Gözlükleri çıkarayım, gözlükler zombi. Geçen sene bunda da mı gene?
Ya.
Oo, o sabah kahvaltısı bir şey yapmış o da.
Hazırlamışlar ben hepsi. Ya çak şimdi bir iki dakika. İster GoPro ile çak. İster bunu çak.